Sevgili çocuklar, bu oyunu oynarken önce okla gösterilen varlığın ne olduğunu söyleyeceğiz. Sonra ise o varlığın adındaki d harfi adın başında mı, sonunda mı, ortasında mı olduğunu düşünüp söyleyeceksiniz. Size örnek olması için oyunu bir kez ben Elif ile oynayacağım. Sonra sizinle oynayacağız. Şimdi dikkatli izleyin ve oyunu iyice öğrenin. Hazırsanız ben ve Elif ilk oyunu oynamaya başlıyoruz. Dokuz. Söyle bakalım Elif d neresinde? Dokuz. D başında. Bakın. Dokuz. Yedi. Söyle bakalım Elif d neresinde? Yedi. D ortasında. Bakın. Yedi. Dört. Söyle bakalım Elif. D neresinde? Dört. D başında. Bakın. Dört. Ördek. Söyle bakalım Elif. D neresinde? Ördek. D ortasında. Bakın. Ördek dil. Söyle bakalım Elif. D neresinde? Dil. D başında. Bakın. Dil. D, D. Söyle bakalım Elif. D neresinde? D, D. İki tane D var. Biri başında, diğeri ortasında. Bakın. D, D. Kumanda. Söyle bakalım Elif. D neresinde? Kumanda. D ortasında. Bakın. Kumanda. Minder. Söyle bakalım Elif. D neresinde? Minder. D ortasında. Bakın. Minder. D V. Söyle bakalım Elif. D neresinde? D V. D başında. Bakın. D V. Evet. İlk oyunu biz Elif ile oynadık. Şimdi sıra sizde. Dokuz. D neresinde? Yedi. D neresinde? Dört. D neresinde? Ördek. D neresinde? Dil D Neresinde? D D D Neresinde? K Manda da. D, neresinde? Min D, neresinde? Deve. Neresinde? Aferin çocuklar, harika oynadınız. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.